Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere limonlu cheesecake hazırladım. Gerçekten harika bir lezzet. Şöyle fresh, e, hafif, mayhoş bir lezzette ve nefis bir cheesecake. E, bence cheesecake'e en çok yakışan da limonlu peltesi. E, mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Bu tarifle birlikte cheesecake hakkındaki bütün püf noktaları da size vermeye çalışacağım. İlk önce iki paket burçak bisküviyi robotta un haline gelinceye kadar çekiyoruz. Üzerine yüz on gram kadar eritilmiş tereyağı ekliyoruz. Onu da hemen robottayken halledebilirsiniz. Ayrıca karıştırmaya gerek yok. Evet, makinedeyken daha yüz on gram kadar tereyağını da katıp şöyle çok hafif bir tur karıştırıp alıyorum. Bu esnada fırını da yüz kırk derecede alt üst ayarda ısınmaya bırakın. Ben yirmi dört, pardon yirmi altı santimlik kelepçeli kalıp kullandım. Onun altına da yağlı kağıt serdim. Eğer daha yüksek bir cheesecake yapmak istiyorsanız yirmi dört santimlik kalıp da kullanabilirsiniz. Harcımızı güzelce bastırarak her tarafı eşit olacak şekilde, eşit gelecek şekilde yayıyoruz ve bir bardakla güzelce sıkıştırıyoruz. Bunu dolaba tercihen dondurucuya da koyabilirsiniz. Orada yağının donmasını sağlıyoruz. Evet, dolaba kaldırabiliriz. Biz şimdi kek kısmını hazırlayalım. iki paket labne peyniri, tuzsuz labne peyniri kullanıyoruz. Onların da genelde üzerlerinde bir su oluyor. O su, suyu süzmeniz gerekiyor. Bir pakette krema kullanacağız. Kremasını da ekledikten sonra şöyle hafif bir karıştırıyoruz. Çok az kaşıkla karıştırdıktan sonra mikserle de şöyle hafifçe karıştırabilirsiniz. Bir su bardağı toz şeker ekliyoruz. Onu da bir miktar karıştırıyoruz.
Şimdi iki tane yumurta ekleyeceğiz ama yumurtaları tek tek ekliyoruz. Şu kenardaki şeker parçacıklarını da toparlayayım. Evet, ikinci yumurtayı da ekliyorum. üç tatlı kaşığı nişasta ve üç tatlı kaşığı dolu dolu görmüş olduğunuz gibi un ekliyorum. Onları da bir güzel karıştırdıktan sonra spatula ile toparlayıp artık karıştırma işlemini bitiriyorum. Ee, cheesecake'in kenarlarının beyaz kalması için e, folyo saracağız etrafına. Onu da folyo çemberin e, çapına göre ayarlayıp üçe katlayabilirsiniz. O zaman kenarları bembeyaz kalır. Onu da güzelce saracağız şimdi e, harcı döktükten sonra. Fırın ısınırken içine bir kapta da su koymayı unutmayın. O da çatlamasını engelleyecek. Evet, güzelce her tarafına yaydıktan sonra şöyle zemine iki üç sefer önce bir sallayıp eşitliyoruz. Daha sonra zemine iki üç sefer böyle sertçe vurup içindeki hava kabarcıklarının çıkmasını sağlıyoruz. Etrafına hazırladığımız folyoyu yerleştirip fırına atıyoruz. Fırında bir saat kadar pişecek. Ondan sonra kontrol edin. Ortası hafif sallanıyorsa pişmiş demektir. Fırından hiç çıkarmadan ağzını yarım açık bırakarak bir saat kadar da orada soğumasını bekleyin. Bu esnada üzerinin limonlu peltesini hazırlayacağız. Bir tane limonu şöyle rendenin ince tarafıyla güzelce rendeledim. Toplamda yarım su bardağı limon suyu kullanacağım. O da bir buçuk tane limon kullandım ben.
Bunu da şöyle süzgeçten geçirirseniz pütürsüz bir sos elde etmiş olursunuz. Üzerini suyla tamamlıyorum. Bir tane yumurtanın sarısını ekleyip altı tatlı kaşığı toz şeker ekliyorum. Bunu hafif karıştırıp daha sonra iki tatlı kaşığı mısır nişastası ekliyorum. Mısır nişastası kullanmanızı tavsiye ederim. Daha parlak bir görüntüsü oluyor. Şimdi bunu ocakta güzelce kıvam alıncaya kadar pişiriyoruz. Daha sarı olmasını istiyorsanız şöyle çay kaşığının ucuyla zerdeçal da ekleyebilirsiniz. E, piştikten sonra tatlı kaşığının ucuyla şöyle yarım tatlı kaşığı kadar tereyağı ekleyip e, onu da güzelce eriyinceye kadar karıştırıyoruz. Peltemiz de hazır. E, peltenin üzerine e, kapatabilirsiniz. Daha sonra eğer kabuk bağlarsa e, onu da mikserle hafiften çırparsanız e, güzel bir kıvam alır. Evet, gördüğünüz gibi cheesecake'imiz nefis bir şekilde pişti. Hiç çatlama falan olmadı. Bembeyaz bir şekilde pişti. Şimdi limonlu peltesini üzerine döküp her tarafına eşit gelecek şekilde yayıyoruz. Cheesecake yapmanın en önemli püf noktalarını az önce de yeri geldikçe söyledim. Birincisi, kenarlarına folyo sarıyoruz ki renk almasın, beyaz kalsın. İkincisi, fırına pişerken su koyuyoruz. Ayrı bir kapta su koyuyoruz, çatlamasın. Üçüncüsü de fırından hemen çıkarmıyoruz ki gene havayla temas edip çatlama yapmasın. Cheesecake'i mümkünse bir gece önce, yani bir gece dolapta dinlendirmeniz gerekiyor ki daha güzel kıvam alıp e, dilimlerken de güzel dilimler elde edebilirsiniz. Şimdi güzelce sallıyoruz, her tarafını eşitliyoruz ve pürüzsüz bir hale getiriyoruz. Dolapta dediğim gibi vaktiniz varsa bir gece, yoksa da dört beş saat dinlendiriyoruz. Üstünü istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Ben şöyle birkaç dilim limonla süsledim. Şimdi dilimlenmiş halini de göstereyim. Mayhoş tatlardan hoşlanıyorsanız eminim bu cheesecake'i de çok seveceksiniz. Limon peltesi gerçekten çok yakışıyor.
Şöyle kıvamını da göstereceğim birazdan. İçinin şöyle kremsi dokusu da çok lezzetli. Altın tabanını zaten söylemeye gerek yok. Mis gibi tereyağı kokusuyla çok güzel bir tarif oldu. Farklı peltelerle de kullanabilirsiniz. Çilekli olabilir, portakallı olabilir mevsiminde. Kıvamı da oldukça güzel. Evet, bu görüntülerle artık bir tarifin de sonuna geldik. Yeni tariflerde, daha güzel videolarda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.